İyi akşamlar dostlar. 24 Nisan 2024 18.14'te seans bittiğinde kamu aydınlatma platformuna Enka İnşaat ve Sanayi AŞ'den özel durum açıklaması geldi arkadaşlar. Hemen bakalım yeni projeye arkadaşlar. Baktığımız zaman ne diyor aslında ciddi bir rakam. 24 Nisan 2024 tarihinde Enka ve Tüpraş Türkiye Petrol Rafineri AŞ arasında İzmit Rafinerisi ve İzmit Rafinerisi için Propilen Splitter projesi sözleşmeleri imzalanmıştır. İki sözleşmenin toplam bedeli arkadaşlar bakın 175 milyon Amerikan doları olup projelerin 32 ayda tamamlanması planlanmaktadır. Yani 2,5 ile 3 yıl arasında arkadaşlar tamamlanacak gibi gözüküyor. Şimdi miktarsal olarak baktığımız zaman 175 milyon dolar arkadaşlar, Türk lirasının 32,5 lira olduğunu düşünürsek yuvarlak hesapla 5 milyar 687 milyon 500 bin Türk lirası arkadaşlar ki oldukça ciddi bir rakam. Şirket için hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz ki Enka'da patronu arkadaşlar Tarhan topluyor arkadaşlar patronu. Uzun zamandır takip ediyorum. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Şarık Tara pardon Tara arkadaşlar, soy ismi Tara olan. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Bununla ilgili zaten bugün de kap haberi yine geldi. Adam son 5-6 ayda arkadaşlar ciddi anlamda her gün 400 bin, 300 bin, 500 bin, 600 bin alıp alıp neredeyse topluyor. Bir ara bir ara verdi ama hayırlısı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.